Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar 135'lik Fergüson'a turbo takıldıydı. Şimdi bunun diğer denemesi olan bıçakla çit atacağız. Nasıl olacak, bir tarladaki kuvvetlendi mi yoksa zayıfladı mı, ne oldu, ne yapıldı, onlara bir bakacağız. Şimdi normalde arkadaşlar 135'lik. Lan Aziz abi.
Efendim?
Ya arkadaş sen bunu
Dinliyorum.
Yanıma yanaştı.
<laughs> şu anda sen bunu kaçlık, üçlü kaçlı kullanıyorsun?
9'lu 8'li.
Ha, 9'lu bak şimdi arkadaşlar normalde 135'lik bizim burada 8'li üçlü bıçak, 9'lu üçlü bıçağa kadar rahat sürülüyor. Ama biz bugün denemek amaçlı 11'li üçlü bıçaklarla şu anda tarlada bir purluk deneyeceğiz, bakalım göreceğiz. Ya motorun bir tarafı kırılacak ya da gerçekten çok güzel bir şey olmuş olacak yani. Sökülene kadar uğraşacağız bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım doğru tarlaya şu anda. Evet arkadaşlar 35 uçuyor uçuyor. Doğru tarlaya, tabii bizi kaldı bak, bizi motor bıraktı gitti. Biz de peşinden koşarak tarlaya gidiyoruz şu anda. Evet arkadaşlar şu anda başladılar ama şu anda deneme aşamasında. Usta da korkuyor herhalde bir yeri kırılacak diye. Ha, patlattı bir yeri.
Patlattın bir yeri.
He? Pot etti ya la bir şey.
Ne etti bilmiyorum.
Bir şey oldu bir şey.
Yettim fotoğraf.
Bu da turbosu sadece.
He?
Şey, turbonun hortumu çıktı.
Hangisi?
Ha bu yandan duman, o yandan mı bu yandan mı çıktı?
Yok, yeni olduğu için boya.
Ya o normal normal bir şey olmaz onda.
Aa süraç, turbonun şeyi çıkmış.
Tamam, onu çekme çekme.
Arkadaşlar şu anda gerçekten 11'li bıçağı çok mükemmel şekilde çıkıyor. Tabii biz şu anda Ar-Ge çalışmaları yapıldığı için, yeni ilk defa takıldığı için şu anda turboyu devre dışı bıraktık. Şimdi traktörün şuradaki turbosunu haliyle bakın aynı bıçakları çekip çekmediğini denemesini yapacağız. Bak biraz önceki traktörün gitmesiyle şimdiki gitmesinin arasındaki farkı görelim. Hadi Aziz abi biriniz çıkın motora.
Bilsin bilsin. Usta o.
Şu <laughs> ya usta bilsin yine tabii canım.
Ver onu, çeker onu.
Bak ama bak biraz öncekiyle şimdikinin arasında çok fark var. Bak görüyor musun? Motor gitmiyor şimdi. Biraz önceki haliyle şimdiki hali bak şu anda bıçaklar da yoka gidiyor. Abi yetişebilecek 35 zaten normalde hızlı. Motorun sesi bile değişti. Bakın arkadaşlar dumanı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben burada güneşten dolayı bir şey anlayamıyorum ama gerçekten turbonun fark ettiği çok belli. Eğer ki usta bunu tez yapabilirse turboyu tekrar yok. Şu anda turbosuz halde uğraşıyor ve tat vermiyor yani. Gerçekten motorun kuvveti kesildi. Bunun farkına vardık yani arkadaşlar. Şimdi doğru sanayiye tekrar noksan yerleri varsa onları tekrar birleştirip tekrar belki deneyebiliriz de. Artık ustanın durumuna göre hareket edeceğiz. Aziz abi hayırlı olsun ya, güzel olmuş yani.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Güzel oldu.
Sen de fark ettin değil mi bunun şeyini?
Fark ettim.
Evet arkadaşlar traktörümüzün sahibi Aziz abi, yani 135'in sahibi. Sen bir şey söyleyebilirsin yani, fark ettiğini sen daha iyi anlarsın yani.
Yok, fark oldu tabii belli. Zaten hiç onda sıkıntı olmadı. Çok da güzel çekimi var yani.
Tamam. Güle güle kullan. İlk defa Hacıköy'de sen bir ilksin ha.
Sağ olun.
İlk defa senin motora takıldı yani.
İlk defa turbo taktırıyoruz.
<laughs> İyi hadi bakalım, hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Arkadaşlar ha burayı buradan şu hortumu attığı için burayı uzatma yapıldı.
Üçlü amına koyayım. Rahat çektikten sonra ben neye onunla uğraşacağım?
Şimdi şurası tam birleşecek. Ondan sonra turbodan kurtulmuş olacak. Planlarımız bu yönde.
Az uzun olacak şeyi.
Oranın değil mi?
Çok rahat. Rahat gidiyor ya. Böyle bunalmıyor. O üçlü uçağın <laughs> fiyat değil. Götünü kaldıramaz burada.
Direksiyonun hidroliğini de mi yeni taktın?
He? Hidroliği. Yok canım değil o çok mu? Değil. Çok oldu. Ya şuna baksana. İmam öyle
Abi bunu şeyde muayenede sokuyor mu?
Ha bu muayeneden nasıl yapacağım? Muayenede turboyla alakası olmuyor değil mi?
Yok yok.
Olmaz olmaz.
He?
Yok abi.
Olmaz ya. Boyunun ne alakası olacak?
Lan arkada belli olmaz muayeneci. Sök, sök de bunu orijinaline getirirse.
Şey yap dese çıkar vallahi oraya.
Böyle senin gibi bir çeken olacak, ondan sonra da yaparım.
Çıkarsa çıkar.
<laughs>
O çıkarsa o zaman
Şey yok.
Ne?
işte kimi
Otlu kilisede mi bağıracağım bu?
Otlu kiliseden bağırırız.
<laughs>
Ben de buradan gelirim Otlu Kilise'ye.
Gelemem oraya uzak oğlum bir saat çekeyim, 1,5 saat çekeyim arabayla.
Şimdi bunun zaten atacak yeri kalmamış oluyor.
Abi atacak yerinden ziyade ben şimdi şuradan şuraya ben bir kelepçe yapacağım onu.
Bir
Bir daha ayrıyeten.
Geriye saldırmayacağım yani.
He.
Kolay.
Tamam.
Lan yüzümde sıkıntı yok, onun öyle bakma, ben biliyorum da.
Evet arkadaşlar bitmiş halinde görmüş olduğunuz şu anda.
Bunalıyor değil şimdi bunalmaz.
Fenomene bak fenomen. Nece çekiyor fenomen.
Ya benim işim bu işim. Ya belki de adam Türkiye'nin başka yerinde turbo takacak ya.
Fenomensin ya işte.
Adam tırmoda durmuyor.
Adam buraya getirir. Bak bu adam ilk defa takmış.
İzler izler gören olur.
Ya biz kötü bir iş mi yapıyoruz arkadaş? Sen de anca öyle diyor.
Yok.
Yok ya bir iş yapmıyorum, çok güzel iş yapıyor.
Biz işimizi yapıyor.
Sen çok güzel iş yapıyorsun.
İşimizi yapıyor desene.
Ben senin yaptığın işte bizim cebe bir şey girmiyor biliyor musun?
Ya senin cebine gele gele benim cebime de bir şey girmiyor ya.
Senin cebe peşisine geziyor, geziyor, kanımız bile doymuyor.
Hele benim cebime de bir şey girmiyor.
Hı? Sen cebine gidiyorsun oradan sana aylık geliyor sen.
Ya aylık geliyor öyle öyle.
Ya, bir bakura yuna gidiyor gelenden.
Biz işimizi yapıyor de.
Lan arkadaş ne yapayım ben insanlara faydalı bir şey olsun istiyorum.
Sen böyle cebine gidiyorsun, hiçbir şey geldiği yok.
Benim cebime bir şey girmiyor ya.
Ha, iyi.
Ağırlıklar yetiyor değil mi? Sürerken evet abi.
Yetiyor, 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 yetiyor.
<laughs> Tabii canım. Arkadaşlar tekrar traktörün yaptırdık bakalım. Şimdi tekrar tarlaya gidiyoruz. Yarım kalan işimizi tamamlayacağız.
Tamamlayacağız.
Asıl traktörün şoförü bindi şu anda. O motorun diyor ben diyor şimdi ciğerini sökerim diyor.
Allah'ın
<laughs>
Bira bismillah. Hadi bakalım hadi.
Lan çok sallanıyor ha. Vallahi iyi değil mi?
Gayet iyi gidiyor.
<laughs> Lan dur az daha beni düşüreceğim ben.
Tamam mı?
Tamam tamam hadi sal. Aslında yerlerde biraz da şilepe var. Şey de yapamıyoruz. Yasin nasıl?
Gayet iyi abi.
Vallahi güzel güzel gerçekten iyi. Bu sefer oldu ha. Ne oldu?
Saat gene bakalım hadi.
Bu sefer oldu Aziz abi.
Hiç bak bak. Hiç değiş. Buna çok basmayacaksın. Çok efan gideceksin. 15'i geçmeyecek. 15'i geçtiği an şey diyor ama bu bak şimdi şu anda normal. Normal gidecek. Bak şimdi çekişi neyim güzel. Kesilmeden gidiyor. 3 11'li üçlü bıçak.
Evet arkadaşlar, gerçekten şu anda o 135'e turbo takıldı bıçak denemesini de yaptık.
Üçlü.
Çok üçlü 11'li bıçağın da denemesi yapıldı. Çok da güzel. Güle güle kullansın Aziz abi. Tabii eğer bu tür şekilde bir şeyler düşünenler varsa yorumlara atıp gerekli bilgileri biz veririz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Serkan dayınızdan selamlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın bakalım.